Japonya, on bir Mart iki bin on bir'de tarihinin en zor günlerinden birini yaşadı. Deprem, tsunami ve ardından gelen nükleer felaket ülkeyi kaosun içine sürükledi. Dünya bu zor günde duyarsız kalmadı. Felaket haberi duyulur duyulmaz ülkeye dört bir yandan yardım gönderildi. Türkiye, dost ve kardeş Japonya'yı yalnız bırakmayan ülkelerin başında geldi. Japonya bu yardımlarla bir nebze de olsa rahatladı.
Dehlizlere kadar derinlemesine bakın, anlaşıldı mı?
Felaketin hemen ardından yirmi altısı AFAD'dan, altısı UMKE ve TAEK Başkanlığı'ndan toplam otuz iki kişilik ekip üç araç ve ekipmanla bölgeye ulaştı. Ekip Miyagi eyaleti, Tagajo ve Ishinomaki şehri, Ogatsu ve Shichigahama kasabasında arama kurtarma faaliyetlerinde bulundu. Türk uzmanlar bölgede en uzun süre çalışma yapan ekip oldu. Ekibin lideri AFAD Bursa İl Afet ve Acil Durum Müdürü Yalçın Mumcu, arkadaşlarıyla katıldığı arama kurtarma çalışmalarına dair kendisini etkileyen anları paylaştı.
Miyagi bölgesine göndermişlerdi. Orada e, hasar çok büyüktü. Yani depremden dolayı değil, tsunami'den dolayı e, çok büyük bir hasar vardı. Bazı vefat eden e, Japon vatandaşların bulunmasına, teslim edilmesine, bazen insanların eşyalarının çıkarılmasına yardım ettik. Türk milleti olarak onlara yardım etmekten gayet mutluyduk. Çünkü yıllarca onlar da afetlerde bize yardımcı olmuşlardı. Zaten o zaman Cumhurbaşkanımız, şu anki Cumhurbaşkanımız, o zaman Başbakanımızdı. Gerekli verimliliği sağlamadan dönmeyin talimatı vermişti. Orada en üstün seviyede arama kurtarma faaliyeti yapıldı.
Japon halkı Türk kurtarma ekibine minnettarlıklarını iletiyordu.
Arabalarımızı durduruyordular, teşekkür ediyordular. Gerçekten çok duygusal anlar yaşıyorduk. Çalışma bölgelerimize gelip teşekkürlerini iletiyordular. Çocuklar çiçek veriyordu.
Özveriyle çalışan kurtarma ekibinin yaptıkları iki ülke arasındaki bağları daha da güçlendirdi. Bu gönül bağı Japonya Büyükelçiliği tarafından AFAD ekibine verilen Japonya Büyükelçisi ödülüyle taçlandırıldı. Törene AFAD Başkan Yardımcısı Hamza Taşdelen, AFAD Bursa İl Afet ve Acil Durum Müdürü Yalçın Mumcu'yla kurum yetkilileri katıldı. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Kazuhiro Suzuki, AFAD ekibi adına ödülü Mumcu'ya takdim etti.
まさかの時の友こそ真の友と言いますが、
Gerçek dost kara günde belli olur diye bir söz vardır. yüz otuz yıl önceki Ertuğrul Fırkateyni faciası, otuz beş yıl önce Tahran'da mahsur kalan Japonların kurtarılması, bin dokuz yüz doksan dokuz İzmit depremi sonrasında Uluslararası Arama Kurtarma ekibinin gönderilmesi ve son olarak iki bin on birde Türk Arama Kurtarma Birliği'nin Japonya'ya gönderilmesi iki ülkenin zor zamanlardaki dayanışmasına örneklerdir.
大地震に対する東北被災地の方々による
Japon halkı minnettarlıklarını ilk fırsatta gösterdi. Tohoku'daki afet bölgesinde yaşayan halk, İzmir depremi sonrası gönüllü olarak bağış topladı.
じゅうねんまえの東日本大震災の際に、
on yıl önce Türkiye'nin verdiği desteği Ishinomaki halkı hiçbir zaman unutmadı. İzmir'deki depremi haber alınca hemen bağış topladık. Afet zamanlarında birbirimizi desteklemek suretiyle oluşan bağlarımızı bundan sonra da daha çok güçlendirmek ve geliştirmek istiyoruz.
施設にも募金箱が置かれ。
İlişkilerin güçlendirileceğine dair aynı vurguyu Japonya'nın Ankara Büyükelçisi de yaptı.
イズミル大地震に対する
Japonya ve Türkiye'nin iki ülke halkları seviyesindeki bu değerli dostluk ilişkilerini son derece önemsediğimi ifade etmek isterim. Büyükelçi olarak iki ülke ilişkilerinin güçlendirilmesi için çaba sarf edeceğimi bilhassa belirtmek isterim.
日本とトルコのこうした草の根レベルでの尊い。
Akifumi Fukuoka, o dönemde bölgede irtibat görevlisi olarak AKUT ekibiyle birlikte çalıştı. Fukuoka, büyük bir uyum içinde çalıştıkları Türk ekibiyle neler yaşadıklarını anlattı.
Felaketten sonra e, bölgede ne elektrik, ne su, ne de altyapı imkanları vardı. Ama e, Yalçın Kaptan başta olmak üzere ekipteki tüm arkadaşlar sağ olsunlar. Öylece zor koşullarda bile hiç şikayet etmeden çadırlarda böyle yatıp kalktılar ve gece gündüz demeden çalışmaya devam ettiler. Biz Japonlar olarak e, Türkiye'den gelen bu kahramanları asla unutmayacağız. Teşekkürler Türkiye.
Türkiye'nin dost eli Japon halkının yüreğini ısıttı. Japonya, fedakar çalışmalar sayesinde kalplere kazınan sevgiyi her fırsatta dile getirdi. Teşekkür mesajları binlerce kilometre uzaktan Türkiye'ye ulaştı.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.